Merhaba, eğer çaldığım melodiyi öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Ben Haydar. Bu kanalda genelde sana gitarla ilgili bilgiler paylaşıyorum, melodiler paylaşıyorum, akorlar gösteriyorum. Eğer bu videoları seviyorsan like atmayı unutma, belki de abone olmayı unutma. Bu melodiyi nasıl çalıyoruz? Bunu nasıl çalıyoruz? İlk başta dördüncü perdede E teline ve en üstteki E teline boş çalıyoruz. Yani sonradan da ikinci perdeye geçiyoruz. E teli ve A teli. Bu akorda iki ve en alttaki telde ikiye basıyoruz. Sonradan da C sharp minor'a geçiyoruz. Aynı teldeyiz. A telinde dördüncü perdeye kayıyoruz. Slide yapıyoruz buradan buraya. Sonra en alttaki teli boş çalıyoruz E teline. Görmüş olduğunuz gibi C sharp minor akorda dördüncü tel, dördüncü tel, B teli. Ondan sonra bir A akoruna geçiyoruz. İkinci perdede B teli, low, hani bas teline basıyoruz yanı sıra. E teli, low E string en üstteki ve B teli boş. Sonra A yine. Sonradan da dördüncü perdede B teli ve ikinci perdede A teli olarak çalıyoruz. Burada bir B oluşuyor. Evet, video izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoları seviyorsan like atmayı, belki de abone olmayı unutma. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.